Otoservis takip programımızın muhasebe modülü 3 ana başlığa ayrılmaktadır. Bunlar: bilanço, kasa ve servis bilanço. Bilanço sayfasında ürün, işçilik, ek gelir satışları ve karlarını, işletme giderleri, personel giderleri ve total şeklinde bir tablo yer almaktadır. Bu tablodan günlük, aylık, yıllık veya iki tarih arası verilerinizi görüntüleyebilirsiniz. İncelemek istediğiniz bir ayın detayına bakarak gelirlerinizi ve giderlerinizi detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Kasa sayfasında işletmenizdeki para trafiğinizi tablo ve detaylar halinde inceleyebilirsiniz. Belirteceğiniz iki tarih arasında giren ve çıkan para takibini ve mevcut kasanızı inceleyebilirsiniz. Dilerseniz dilediğiniz iki tarih arası kasa raporu da yazdırabilirsiniz. Servis bilanço sayfasında sizin belirleyeceğiniz servis kategorileri bazlı gelir, maliyet ve kar analizi yapabilirsiniz. Muhasebe modülündeki verilerden istediklerinizi infografik olarak ana sayfanıza ekleyebilir ve grafiklerle inceleyebilirsiniz.